Ülkemizin elbette temel problemleri var. Bunlardan bir tanesi de turizm sektörünün içerisinde bulunduğu problemler. Turizm sektörü ülkemiz açısından özellikle cari açık veren bir ülke olarak cari açığı kapatma noktasında çok önemli bir sektör. Turizmde dünyadaki turizm gelirinden yeterince pay aldığımız ya da katma değeri yüksek bir turizm hizmeti verebildiğimizi söylemek elbette mümkün değil. Maalesef buraya gönderilen yasa tekliflerinin birçoğunda olduğu gibi burada da turizm sektörünün temel sorunlarını ele almaktan ziyade palyatif, günübirlik sadece sektörün içerisindeki iş dünyasının ihtiyaç duyduğu maliyet azaltıcı günübirlik tedbirlerle bir yasa teklifini burada görüşmek durumunda kalıyoruz. Oysa turizm sektörünün bunu aşan sorunları var. Maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi grubu kervan yolda dizilir hesabı birçok sorunu günübirlik çözümlerle halledip bir sonraki çözümü de bir başka gün ortaya koyan, temel yaklaşımlardan ziyade detaylarla uğraşan bir durumla karşı karşıya. Buradan öncelikle Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Elbette 2001 yılında kurulan Adalet ve Kalkınma Partisi ve 2002'de iktidar olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinde muhalefet partilerinden milletvekilliği yapan çok değerli milletvekili arkadaşlarımız vardı. Dolayısıyla hem masanın kürsü boyutunda hem de masanın diğer tarafında bulunmaları hasebiyle meclisin önemini, muhalefetle diyaloğun önemini ve ben iktidarım her istediğimi yaparım yaklaşımıyla meselelerin çözümünün çok da mümkün olmadığını bilen bir çalışma kültürüne sahip arkadaşlardı. Zamanla hem muhalefeti hem iktidarı tadan milletvekili sayılarında ciddi bir azalma olduğu için Adalet ve Kalkınma Partisi grubunda şu an neredeyse muhalefetin ne demek olduğunu yaşayarak görmüş milletvekili sayısı arkadaşlarımız çok azaldı. Dolayısıyla bu da beraberinde çalışma kültüründe bir diyalogsuzluğu, çalışma kültüründe bir muhalefeti yok sayan bir yaklaşımı ortaya koyuyor. Elbette Mart 2024 seçimlerinde birçok önemli belediye meclisinde Adalet ve Kalkınma Partisi muhalefete düştüğü için belki bunda da bir hikmeti ilahi vardır. Kendileri muhalefetteyken seslerinin duyurulmasının ne kadar önemli olduğunu, meclislerde çoğunluk olanların muhalefeti dikkate alarak sorunları konuşmanın o beldeye, o şehre ne kadar fayda getireceğini yaşayarak görecekleri için inşallah o çalışma kültürü bu meclise de yansımış olur. Yavaş yavaş kendi verdikleri grup önerilerinin belediye meclislerinde reddedilmesinin, hatta makul tekliflerinin dahi reddedilmesinin ne kadar bir duygusal kopuşa yol açtığını eminim Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki arkadaşlar yaşayarak görecekleri için buradaki muhalefet partileriyle diyalog kurmanın ne kadar önemli olduğunu belediyelerde bizzat yaşayarak göreceklerdir. Çünkü şimdiye kadar nasıl olsa belediye meclislerindeki çoğunluk bizde diye muhalefetin dediklerine kulak tıkayan bir yerel yönetim anlayışları vardı. Siyaset bu. Bir gün iktidarda olursunuz, yarın muhalefette olabilirsiniz. 2028'e kadar nefesleri yeterse 2028, yetemezse bir erken seçimde belki bu meclis sıralarında kendileri muhalefette olacak ve o zaman Aslında iktidarların muhalefetle diyalog kurarak bir yasama faaliyetinde bulunmanın ne kadar önemli olduğunu anlayacaklar. Ama hani eskilerin tabiriyle Badel Harabul Basra, Basra yıkılmadan önce inşallah bu çalışma kültürünü elde edebilirsek burada çok daha faydalı işler yapma imkanımız söz konusu olmuş olacak. Bu kanun turizm sektöründeki emekçilerden ziyade turizm sektöründeki patronları ve şirketlerin ihtiyaçlarını temel alan bir kanun. Sizin Turizm Bakanınız turizm sektörünün ana işverenlerinden bir tanesi, iş adamlarından bir tanesi olursa elbette onun inisiyatifiyle, onun tetiklemesiyle hazırlanacak bir turizm kanununda turist rehberlerinden, emekçilerden ziyade elbette turizm şirketlerinin, seyahat acentelerinin ihtiyaçlarını, onların maliyetlerini düşürücü tedbirlere öncelik verilmesini beklemekten başka bir şey söz konusu olamaz. Bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bir diğer garabeti ve AK Parti'nin iş tutuş tarzının bir diğer garabeti şudur ki turizmle ilgili bir konuda devletle iş yapmaması ya da kamuyla iş yapmaması gereken yöneticilerin tam da turizm sektörünün ana oyuncularından bir tanesi olarak yürütme erkinin başında olması. Hatta Sayın Turizm Bakanı bir sözünde ya ben kaç para maaş aldığımı dahi bilmiyorum, maaşın bir önemi yok ki demişti. Ben de bir iş yerine iş müracaatında bulunan bir kişiye patron şunu sorar, kaç para maaş istersin diye, kasanın başında olacaksa maaş fark etmez demişti. Siz de turizmle ilgili teşviklerin başında bulunuyorsanız elbette sizin kaç para maaş aldığınızın bir önemi yok. Kasa sizin çünkü. Dolayısıyla bu yasada sizin maaşınızı kat kat çıkaracak şekilde kendi şirketlerinize, kendi seyahat acentelerinize olumlu katkılar sunacak bir yasa. Bu sistem yürümez değerli arkadaşlar. Kamu gücünü elinde bulunduran kişilerin kamudan uzak kalması gerekir diye siyasi etik yasası varken, daha doğrusu etik kuralı varken maalesef sağlık sektöründe olduğu gibi turizm alanında da sektörün ana oyuncularından bir tanesini biz tutup sektörle ilgili karar veren kamunun başına tutuyoruz. Dolayısıyla onların hazırlayacağı kanun, onların öncelikleri milletin önceliği asla olmaz. Kendilerinin ve kendisi gibi iş adamlarının önceliği olur.